Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben xlaywi kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce size bir site tanıtmak istiyorum. Sitemizin adı Hesap Uygun adında bir site. Bu sitede Minecraft hesapları, Valorant Point, Steam cüzdan kodları, P U B G Mobile U C ve daha fazlasını alabilirsiniz. Açıklama kısmında sitenin linkini bulabilir ve oradan alışveriş yapabilirsiniz. O zaman videomuza devam edelim. YouTuber Savaşları serimizin yeni bölümünde Erşen abi var. Hoş geldin abi.
Hoş buldum.
Arkadaşlar Erşen abinin kanalına abone değilseniz açıklama kısmından abone olabilir ve benim kanalıma da abone olabilirsiniz. O zaman sizi hiç bekletmeden videoya yolluyorum. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi oyunumuza geçtik ve yanımda tekrardan Erşen abi var. Hoş geldin abi.
Hoş buldum. Ne yapıyorsun?
İyiyim abi, sen nasılsın? Sen ne yapıyorsun?
Vallahi iyilik, sağlık, iksirleri kullandım. Anam elma yedi lan.
Bir dakika şunu alayım. beş saniye bekledim herhalde.
Şimdi balta bir dokuzda olsaydık ben baltayla patır putur zıplaya zıplaya vururdum da. Yani bu şekilde olması hiç hoş değil. <laughs>
Arkadaşlar herhalde az önceki el biraz kolay yenildim. Şimdi o... <laughs> Şimdi dur bir dakika.
Haydi.
Burada gulu gulu taktiği de yapamıyoruz. Bizim taktiği de yapamıyoruz. Şimdi gulu gulu taktiği ne abi biliyor musun?
Gulu gulu mu?
İki...
Gulu gulu ne?
Gulu gulu kanalda bir şeyden çıktı ama tam hatırlamıyorum, böyle blok oluyor. Yani iki blok koyup devam ediyoruz.
<laughs> Tamamdır. Blok da yok.
Tamam devam. Hayır. Abi nasıl oluyor bu?
Bu çocuk çok şanslı. Monitörü kırarım bak.
Şimdi az önceki iki el benim elim çok ısınık değildi. Şimdi vantilatör.
Oha oha.
Bir dakika, vantilatörü de kapattım şimdi, bir dakika.
<laughs>
Hazır mısın abi? Bak bak şimdi. Öbür eller, öbür eller beni hiç böyle görmedin.
Hazırım. Hazırım. <laughs> Ay, şeyciler gibi yapıyorsun, anladım. Anladım anladım. Hadi bakayım. Hop.
İki eldir iki can oluyor. Hayır.
<laughs>
Yeneceğiz, tamam. Arkadaşlar dördüncü partımızda, dördüncü oyunumuzda karşınızdayım. Şimdi üç el yenildik. Ee, bundan sonra atar yapmama gerek yok büyük ihtimalle. Çünkü beş sıfır olacak gibi gözüküyor. Çok da sonoyuncu oynamıyoruz biliyorsunuz.
Estağfurullah.
Yani yenmeye de oynamıyoruz zaten bu seride. Eğlence olması için. Hayır. Hadi bu sefer.
<laughs>
Hadi. Abi. Hayır.
Ah, yeter artık.
<laughs> Hayır, hayır.
<laughs> Oltan var, yenersin ya.
Yok abi ya. Burada hani ben oltayla da çok kötü oynuyorum burada. Hani ben sonuncuda böyle kötü oynuyorum deyince arkadaş, arkadaşlar şey anlıyor. Sonoyuncuyu işte kötülüyorsun diye anlıyor da öyle bir şey yok. Yani craftrise'a alıştığım için. Zaten son zamanlarda sonoyuncu videolarına başlayacağız. Bu videoyla birlikte. Hadi. Bak abi <laughs> ya bak gene alıyorsun. Oo dur. Hayır ya. Ok. Tamam.
Gene öldüm. Hızlı bitmesin değil mi bu video? Duralım biraz. <laughs> Tamam aldım. Erşen abi oynuyor ya.
Ama böyle olmaz. Ama böyle olmaz.
<laughs> Şansa bala vurdu. Hadi alacağım. Hadi bu sefer alayım.
Yeter lan yeter!
Tamam. Abi sen giriş yap.
Sen, sen çıkışı mı?
Hı hı.
<chuckles> Gelmiyor mu ya? Gel gel.
<laughs> Geri git biraz daha. Şöyle çekeyim. Hatta şöyle. Heh, tamam. Kafa salla abi böyle biraz da.
Okay.
Tamam.
Böyle mi?
Aynen.
<chuckles> Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.